Merhaba arkadaşlar. Kısacık böyle içimi dökeceğim sizlere. Şahit olduğum bir konu hakkında. Şimdi çok kötü günler yaşıyoruz. Hep beraber yaşıyoruz. Acı hepimizin acısı. Bir taraftan unutmaya çalışıyoruz, unutturmaya çalışıyoruz. Bir taraftan normal hayatımıza, günlük hayatımıza dönmeye çalışıyoruz. Ülkece yastayız. Evet. Bu yas kavramını yanlış anlayan insanlar var. Yas üretmemek değil. Yani yas demek karşındakinin acısını paylaşmak demek. Benim çocukluğumda bir komşumuzun evinden cenaze çıktığında annem bana bir hafta televizyon açtırmazdı. Komşumuzun acısını beraber yaşayalım diye. Ya da bizim evimizden televizyon sesini duyup da üzülmesin diye televizyon açmazdık biz. Öyle günlerden bugünlere geldik. Şimdi şahit olduğum şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir arkadaşımız hayatının geçimini çiçeklerden, serasından kazanıyor. Tabii ki de bir şekilde çalışması gerekiyor. Bir şekilde hayatın, çocuğun ihtiyaçlarını karşılaması gerekiyor ve işi çiçekler yani. Bir kendini bilmez arkadaş da yazmış ki derdiniz çiçek satmak mı? Ülke bu haldeyken siz, yani sen hayırdır ya? Sen kocanı ya da babanı işe göndermiyor musun? Yani o adamın da o kadının da işi bu çiçekler, çiçek satacak ki hatta şimdi bu yaşadıklarımız bizlere daha çok sorumluluk yükledi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey, evimizi geçindirmek için çalışıyorduk. Şimdi daha çok çalışmamız gerekiyor. Çünkü bizim emanetlerimiz var. Bizim sorumluluklarımız arttı. Ne olacak? Üretmeyelim mi? Üretmeyerek mi? Ağlayarak mı bugünleri aşacağız? Şimdi daha çok çalışmamız gerekiyor. Daha çok üretmemiz gerekiyor. Daha çok alışveriş yapmamız gerekiyor. Daha çok satmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde ayağa kalkabiliriz. Üreteceğiz. Yani herkes de haddini bilecek. Hayatı boyunca bir şey üretmemiş, üretmeye ihtiyaç duymamış ya da ne bileyim çalışmak için, hayatını sürdürmek için çalışmaya ihtiyaç duymamış kişiler var. O kişilerin de yani tamam zengin olması ya da eşinin babasının zengin olması onun suçu değil. Bu suç da değil zaten ama haddini de bilmesi gerekiyor. Durması gerektiği yeri bilmesi gerekiyor. Yani insanlar hayatını devam ettirmek için çalışmak zorundalar.
Böyle yani bunlar hoş değil arkadaşlar. Şu durumdayken bu muhabbetlere girmememiz gerekiyor. Herkes bırakın çalışsın. Çoluğuna çocuğuna ekmeğini götürsün. Yani böyle böyle atlatacağız zaten. Ne yapalım, her gün televizyon karşısında ağlayalım, saçımızı başımızı mı yolalım? Bir yerden başlamamız gerekiyor diyorum ya, sorumluluklarımız arttı. Şimdi bir çalışıyorsak beş çalışacağız arkadaşlar. Şey yapamayız yani, öyle bir lüksümüz yok. Biz deprem bölgesindeki arkadaşlarımıza, kardeşlerimize yapacağımız yardımı yaptık. Tamam, ben sorumluluklarımı yerine getirdim. Böyle bir şey yapamayız arkadaşlar. Yani şöyle anlatayım ben size. Ben 19 senelik evliyim. Hala daha eşya borcu ödüyorum. Hala daha eksiklerim var. Eksik bitmiyor. Şimdi oradaki arkadaşların eksikleri yani anadan doğmalar. İşleri yok, evleri yok, eşyaları yok, hiçbir şeyleri yok. Yani senin tek seferde göndereceğin maddi ya da manevi desteğin tek seferlik bu onların hiçbir şeyini karşılamaz arkadaşlar. Yapmamız gereken şey, çalışmıyorum. Eşime <laughs> bu konuda güveniyorum. Yani her ay aylığımızdan belli bir bütçe ayırıp oraya bir şekilde ulaştırmamız gerekiyor. Yani en az diyorum ben bir sene, bir senede oradaki insanların kendi ayakları üzerinde durması durumunda yani her ay herkesin belli bir miktar bir bütçe ayırması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu şekilde kalkabiliriz. Bunun için de daha çok çalışmamız lazım, daha çok satmamız lazım, daha çok alışveriş yapmamız lazım. Yani ben alacağım, arkadaşım kazanacak. O kazanınca oradaki arkadaşlara yardım edecek. Yani hem alarak hem satarak destek olacağız. Lütfen. Şöyle şeyler hiç hoş değil. Yani yası yanlış anlamışsınız siz. Yas demek saygılı olmak demek. Yani bangır bangır arabada müzik açıp gezmeyeceğiz. Eğlenmeyelim demiyorum arkadaşlar. Eğleneceğiz, ona da ihtiyacımız var. Eğleneceğiz tabii ki de böyle insanların gözlerinin içine sokmayacağız. Sen sevgilinle el ele fotoğraf paylaşmayacaksın. Ya da annenle babanla gittiğin yerde yediğin yemekleri paylaşmayacaksın. Birazcık birazcık onlardan feragat edeceksin. Yani yas budur. Yas saç baş yolmak, çalışmamak değil. O yorumu yapan arkadaşın da kocası her gün işe gidiyor geliyor yani. Senin kocan işe gitmiyor, biz yastayız diye bir şey söyledin mi sen kocana? Yani karşındakine derdin çiçek satmak. Yani nasıl bir zihniyet? <sighs> Neyse.
Böyle böyle şeyler çıkıyor, sorunlar çıkıyor. Yani dert bir değil ki. Birken bin oluyor. Her kafadan ses çıkıyor. Şimdi deprem bölgelerinde de gördük arkadaşlar bu sorunları. Kimisi diyor ki Allah razı olsun her yerden yardım geliyor. Kimisi diyor ki yardım gelmiyor. Şimdi insanlar ikiye bölünmüş durumda. Diyor ki yardım geldiği halde yardım gelmiyor diyenler var diyor. Diğeri diyor ki yardım görmedik diyor. İki taraf da haklı. Yardım giden, ulaşan yerler var, ulaşmayan yerler var arkadaşlar. Ulaşan yerlere diyemezsin ki yardım yapılmadı ya da yardımın ulaşmadığı yerlere de her yere yardım yapıldı diye bir genelleme yapamazsın. Herkes yaşadığını biliyor. Yardımın gittiği yerler de oldu, gitmediği yerler de oldu. Şimdi insanlar ikiye bölündü. Kimisi yani araştırma olmadığı için arkadaşlar, bizde araştırma olmadığı için böyle elimize alıyoruz telefonu, tableti, bilgisayarı, neyse artık imkanımız. Onu alıyoruz, internet başından birkaç haber izliyoruz ya da birkaç video izliyoruz. Diyoruz ki yardım gitmemiş. Yardım giden yerler olmadı mı? Çok yardım giden yerler oldu. Herkes dişinden tırnağından arttırdı, gönderdi. Ama yardım alamayan da çok insan var. Onları da göz ardı edemeyiz. İşte bizim tembelliğimiz burada arkadaşlar. Biz tembel insanlarız. Araştırma yapmadan kendimizi eğitmeye kalkıyoruz. Yani araştırma olmadan eğitim olmaz arkadaşlar. Bu inanmaya çalıştığımız şeyleri duyuyoruz. Duyumlar alıyoruz. İnanmayı seçiyoruz, yani işimize geliyor. O duyduklarımızla o olayın o şekilde olduğuna inanıyoruz ve ona göre kendimizi eğitiyoruz, geliştiriyoruz. Çok yanlış. Araştıracaksın, okuyacaksın, olmadığı gözlemleyeceksin yani. Bu konu üzerinde konuşmak istiyorsan kalkacaksın, gideceksin, oraları gezeceksin, göreceksin. Yardım gidiyor mu, gitmiyor mu? Yardım yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Sen o işleri yapmadan yardım yapılmadı ya da yardım yapıldı kelimesini kullanamazsın. Çünkü bilmiyorsun. Ne kadar doğru ya da ne kadar yanlış o duyduklarının, gördüklerin emin değilsin. O yüzden onlara dayanaraktan yardım yapıldı, yapılmadı diyemezsin. Böyle böyle arkadaşlar. Yani inşallah şu günleri çok hızlı bir şekilde atlatırız. Ben bu günleri yaşamak istemiyorum. Yani bir an önce yaşlanmak istiyorum. Nasıl diyeyim? İnsanın ömrü yani bir sene sonra ya geçmek istiyorum yani. Ömrümü kısaltmak istiyorum. Her gün bizden çalınan bir vakit, hayatımızdan eksilen bir gün ama ben o günleri atlamak istiyorum, geçmek istiyorum.
Her gün yeni bir şey duyuyoruz. Sevdiğimiz, sevmediğimiz, tanıdığımız, tanımadığımız insanlar konuşuyorlar. Ama doğru ama yanlış. Kimimiz katılıyor, kimimiz katılmıyor. Böyle. Dünden beri birkaç video izledim. Her videonun altında böyle olumsuz olumsuz yorumlar görüyorum. Ya ne yapsın adam, aç mı kalsın, ne yapsın yani? Deprem bölgesindeki insanlar mağduriyet yaşıyor diye adam da kendi çoluğunu çocuğunu mu ya da kadın kendi çoluğunu çocuğunu mu aç bıraksın yani? Ne, onu mu istiyorsunuz, anlamadım ki. Herkes haddini bilsin arkadaşlar. Okuma yazma bilen insanlar oraya yorum yapmasın. Bilinçli olalım lütfen. Yani yorum yapmak için yorum yapılmaz. Bilgi akışı yapalım arkadaşlar. Net olarak bildiğimiz şeyleri karşımızdakine öğretmek amaçlı bilgilendirme yapalım. Sadece öyle ağzımız olduğu için, parmağımız olduğu için yorum yapmayalım. Öyle. O arkadaşlara, linç edilen arkadaşlara bu videoyla destek olmak istedim. Çok sinirlendim, kendimi tutamadım. Yani bana ister kızın, ister kızmayın, o sizin takdiriniz. Bir yerde bir haksızlık yapılıyorsa o haksızlığa ben asla susamıyorum arkadaşlar. Susmayacağım da. 39 senedir susmuyorum. Susamam. Bir yerde bir haksızlık varsa, görüyorsam buna benim bir yorumum olması gerekiyor muhakkak. Ben 39 senedir bu şekilde yaşıyorum. Çok yıpranıyorum evet. Çünkü bunu yapan genelde cahil bir kafa. Yani o cahil kafaya da hiçbir şey anlatamayacağınız için, hep haklı olduğu için yıpratıyor bu durum. Ama yıpranalım. Derdimizi anlatalım. Başkalarına anlatmış oluruz en azından. Anlayan anlatmış oluruz. Birbirimize destek olalım. Arkadaşlar daha çok çalışalım. Daha çok üretelim. Daha çok kazanalım. Daha çok alışveriş yapalım. Yani bu şekilde ayağa kalkacağız inşallah. Yani Allah'ım dahasını göstermesin. Çünkü devam ediyor depremler. Hala daha gün gün deprem oluyor, artçılar oluyor, korkular oluyor. Bu senenin bir an önce geçip gitmesini istiyorum arkadaşlar. İleriye sarmak istiyorum bantı. Öyle. Kafanızı şişirdim değil mi? Bana katılanlar olacak, katılmayanlar olacak. Şu kadarını söyleyeyim. Katılmayanlar umurumda değil. Ben her fikre saygı duyarım ama bu konuda saygı duyamayacağım yani. İnsanın ekmeği. İnsan para kazanacak.
Kazanmazsa kendi çocuğu mağdur olacak yani. Adam bunu satacak, evine ekmek alacak. Kadın bunu satacak, çocuğuna okul için ihtiyaçlarını alacak. Sen diyemezsin ki derdin çiçek mi? Çiçek satmak mı? Evet, derdi çiçek satmak. Çünkü hayatını oradan kazanıyor. Çok mu uzattım? Neyse. Bakınalım arkadaşlar. Burada bir sıkıntı var. Paraguayense. Çok yoğun zirai don vardı geçtiğimiz hafta. Böyle bakın. Soğumuş. Bu kadar yaprak çıktı arkadaşlar. Donmuş bunlar, soğuktan etkilenmiş. Bakın. Bakın bakın. Dahası dökülüyor. Bunlar yavru da vermez. Şöyle bir köşede dursun da gün gün bakıyorum. Kötü olan yaprakları tekrar uzaklaştırıyorum oradan. Evet. Çoğunda dökülme var. Şuradan ekstra soğuk alıyor işte arkadaşlar. Bakın. Donmuş. Şurada bir tane de kalpli yapraklı. Neydi, taps bir şeydi. Onun bir bebeği. Bu çok kafalıydı. Bir bölümü donmuş. Bir bölümüne bir şey olmamış. Neye göre? Bağışıklığına göre işte. Kimi söylüyor, kimse ölmüyor. Geneli bakın arkadaşlar, bu da donmuş aslında. Az önce yapraktan koparttım. Yaprakları su olmuş. Ama belki göbeğinde, kökünde bir şey yoksa dedim. Yok. Bunun gövdesi de gitmiş arkadaşlar. Neyse. Çıkmayan candan ümit kesilmez. Birkaç gün gözlemleriz. Alırız. Susuz. Saksılarımın hepsi devrilmişti. Dikimlerini yaptım. Kana kana su veremedim. Bir tur sulayacağım çiçeklerimi. Öyle arkadaşlar. Kafanızı şişirdiysem affola, diken battı. Böyle. Yapılan haksızlıklara susmayalım arkadaşlar. Nerede kime haksızlık yapılıyorsa, neye haksızlık yapılıyorsa ona biz bir müdahale etmemiz gerekiyor. Bu insani görevimiz bizim. Kimse haksızlık yapmayacak. Kimsenin hakkına girmeyecek. Kimsenin canına, malına kastetmeyecek. Yani Neden böyle şeyler yapıyoruz ki ya? Zaten hayat oldukça zor. Geçim zor. Bir de bu insanlar neden birbirlerine bu hayatı zorlaştırıyor? Ben ona şey yapamıyorum ya. Mantık yürütemiyorum. Kalıyor orada mantığım. Öyle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kapatasım da gelmiyor çünkü videoyu kapatınca hemen içeriye geçiyorum, üşüdüm. Birazcık daha kızlara bakmak istiyorum ama kapatacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.